Annem sen uyu. Ben şu kedileri ziyarete gidiyorum. Hem de oraları temizleyeceğim. Tamam mı? Evi bozmayın. Sizin kumunuz temizlendi. Sen şimdi anneme bak. Sana ne? El alemin bahçesinden. Ben orada kediler rahatsız olmasın, kutunun içinden çıkmıyor diye temizleyeceğim. Ah, bir de buraya kedi resimleri getirmiş Asım abi. Tamam. <laughs> Neyse. Şuradan bir poşet alayım. Süpüreceğim oraları çünkü. Bir de kürek almam lazım canım. Gel. Bir dakika. Aldım. Sen şurada dur. Bir de su alayım yanıma. Anne bir kap var mı?
Nereye?
Şu bahçeyi süpüreceğim. Kedilere mama. Nereye gidiyorsun Gönül? Plastik kap yok mu hiç ya? Mama koymaya. Ya arkadaş çöp topluyoruz, mama koyacak kap bulamıyorum. Ne yapacağız ya? Bir kap bulmam lazım. Dondurma kabı, yoğurt kabı. Nedir Allah'ım benim çektiğim? Neden her şeyi benim önüme çıkarıyorsun ya? Millet rahat rahat, ben vicdanlı vicdansız Orada bir kap vardı, ben onu alayım ya arkada. Ya yavruları attı seninki akşam. Oraya doğurmuş.
Ne
Emre'nin oraya koyduk şeye de.
Akşamla uğraşıyordun, o muydu kedi?
Çık baksana, elimi yırttı, yavrulara dokundurmuyor, ciyak ciyak bağırıyor, korkuyor. Oradan kediye vurdu. Attı, yavruları da kağıtla buraya bıraktı, aldım. Dedim Emre senin Hasan mı Emre mi dedim. Sen de gel. Mamamız da tamam. Sanki benim çocuğum. Vallahi hayvan hakları bir girerse devreye ondan sonra görür belasını. Ne kadar kötü de olsa iyi de olsa ben temizliğe gidiyorum. Uyuma diyor. Neyine uyuyacağım? Ondan mı korkacağız? Allah mı bu? Herkes kendinden korkuyor. Sen şurada dur, ben geliyorum. Yıkılmayaydın iyi olurdu. Herkes gerçekten götünden korkarak yaşıyor ya. O kim de korkuyorsunuz?
Yavruları çıkartmamış oradan. Burada mama kabı vardı. Ne oldu acaba? Ay dün burada mama kabı vardı. Onu da mı almışlar? Kız çık oradan. Şu tarafı temizleyeceğim şimdi onlar için. Mama kabını ne yapmışlar buradan ya? 2 dakikada. Şuraların pisliğine bak. Kendi pisliklerine bakmıyorlar. Yok anam, mama kabı da gitmiş. Neyse koyacağım artık bir şeye. Allah'ım beni neyle imtihan ediyorsun bilmiyorum ama. Bak. Bu karıların zekasına hastayım. Şurada var mı acaba bir kap map bulabileceğim? Neyse gel bir temizleyeyim de önce. Zaten burası bahçe. Kediler her türlü giriyor. Bu benim kedim değil ki yavrum. Hep ekmek kırıkları var, onları temizleyeceğim de. Şunlar kalsın. Süpüreyim ben burayı. Tabii hala çıkmamıştır. Hep ekmek. Yedi mi acaba çıkıp? Anne. Burada mısın anne? Tamam benim. Sakin ol, mama getirdim sana. Yavruların duruyor mu? Korkma anneciğim, korkma. Benim. Mama ve su getirdim. Tavuğu yemiş mi acaba? Tavuğu da ye de. Suyun da burada. Korkma benim. Anneciğim benim. Böyle yaparsan nasıl mama koyacağım ben sana? Heh, heh. Çık birazcık oradan. Heh. Şurayı bir süpüreyim de sonra halledeceğim suyunu mamanı senin. Benim anneciğim benim, mama ye anneciğim, mama ye. Gel. Hayır, korkmana gerek yok. Korkma, hayır korkma, gel. Bak hala tıslıyor. İçeride yavrular demek ki. Göremiyorum ki, içerideler mi? Ha, içerideler. Bu bence daha önce de yavru atmış dün. Bu kalan yavrular. Allah inşallah şu ezan vakti çarpar. Şuraları bir alayım da ben. Sonra mama koyacağım. Suyunu doldurdum. Hırlıyor ama eti koydum, yiyor. Şimdi ona yaş mama da vereceğim. Ye. Bebeklerini de bırakma, ben burayı kapatacağım. Hiç korkma. Hiç korkma.
Evet anneciğim, git hadi. Aferin, tavukları yemiş. Deminden beri hiç çıkıp yememiş tavukları ya. Bu arada yavruları iyi. Fazla şey yapamıyorum. Sinirleniyor diye. Tamam, sen ye, ben yavrulara bakayım. Ama şu anda biraz güvensiz. Yok yok, benim benim. Benim benim. Tamam, sen çıkma yeter ki yuvandan. Heh, suyunu da iç burada. Şuraları tek devam edeyim de sonra yaş mama açarım. Hatta yaş mamayı buna da açabilirim. Yanlarından çıkmaması için. Yani en azından bir iki hafta gözleri açılana kadar onların yanından çıkmazsa çabuk iyileşir. Çabuk büyür. Ne getirdim? Ay bak, al. Al. Al anneciğim, bak bu da senin suyun, tamam mı? Heh, burada tam buraya koyuyorum. İstediğin zaman çık ye. Bence güzel oldu. Gel. Çok acıkmış ya. Günlerdir yavruların yanından çıkmamış. Annem, seni ben besledim ya zaten. Anlıyorum, koruma içgüdü. Yavrularımızı bir daha göstereyim. Hareketliler. Ay, birbirlerini yalıyorlar. Neyse, temizliği bitireyim de. Pantolon buldum. Çıkarsa eğer. Az çık annem. Bir dakika çık. Çık az çık. Yavrularına şey koyacağım. Pantolon koyacağız. Bir dakika anneciğim. Dur. Tamam. Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Hayır, pantolon koyacağım. Bir dakika, pantolon koyacağım. Dur, dur annem, dur. Dur. Rahatın için. Senin için anneciğim. Tamam anneciğim, senin için. Koydum, tamam. Hemen hemen, tamam, bak koydum. Rahat et diye şerefsizlik yapma. Kaç gündür senin için uğraşıyorum dünden beri. Geç şimdi rahat rahat. Heh. Hadi gir şimdi. Tamam. Git hadi gir. Uf, beni pert ettin zaten. Girdin mi? Heh, maman suyun temiz hadi. Benden bu kadar, gidiyorum, sonra gene gelirim su koymaya sana. Tamam anneciğim, gir gir. Gir annem, gir benim. Hadi göreyim girdiğini, gideceğim.
Hadi gir. Pantolonun kokusundan mı şey yapıyor acaba? Tamam, girdi herhalde. Buralar zaten çok pis kokuyor ya. Tamam mı, girdin mi? Bir şey olursa o aralığa taşır dedim. Bunun içinde ne var bilmiyorum ama. Evet, aslında buraya da taşıyabilir. Tamam, girdin mi? Heh. Tamam, girdi. Girdin mi? Hiç tıslama bana. Hiç bana tıslama. Senin yüzünden uğraşıyorum bak kaç gündür herkesle. Artist. İyi, bırakıyorum hadi, ne halin varsa gör. Arkasına bir tahta dayayayım da geri gitmesin. Nasıl yapalım? Ne koysam arkasına? Gitmez geriye de. Şöyle bir tahta kalsın. Şu da olabilir. Ya her şeye tıs yapma ya. Hı. Tamam. Bu sana yeterli bugün. Bu mama da yeterli. Sonra kuru mama da getiririm akşama doğru.